Merhaba. Böbrek hastalıkları, dünya genelinde en yaygın ölüm nedenlerinden biri olmasına rağmen, maalesef insanların yüzde doksanı bu hastalıklardan etkilendiklerini fark etmiyor. Bu videoda, böbreklerinizin yardıma ihtiyacı olduğunu gösteren sekiz belirtiyi keşfedeceksiniz. Ayrıca, böbrek sağlığınızı korumanın basit yollarını da paylaşacağız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi ve kanalımıza abone olmanızı öneririz. Çünkü sağlıklı böbrekler için bilmeniz gereken tüm önemli bilgileri burada bulacaksınız. Böbrekler, belinizin her iki yanında yer alır ve vücudumuzun filtre sistemidir. Fazla ürik asidi uzaklaştıran böbrekler, vücudumuzun mineral dengesini sağlamak için önemli bir rol oynar. Özellikle kalsiyum, sodyum ve fosfor gibi minerallerin dengesi böbrekler sayesinde korunur. Ayrıca, besinlerden veya güneş ışığından aldığımız D vitamini, böbrekler tarafından aktive edilmediği sürece işlevsiz kalır. Böbrekler gibi hayati bir organ düzgün çalışmadığında, tüm bu fonksiyonlar etkilenir. Sorun şu ki, böbrek fonksiyonunun erken evrelerinde genellikle belirti görülmez. Böbrek fonksiyon bozukluğu teşhis edildiğinde, zararın yüzde sekseni zaten meydana gelmiştir. Ancak endişelenmeyin, proaktif adımlar atarak böbrek problemlerini erken aşamada fark edebilirsiniz. İlk belirti, köpüklü veya kanlı idrar olmasıdır. İdrardaki değişiklikler, böbreklerinizin düzgün çalışmadığının en güvenilir göstergesidir. Ortalama bir insan günde altı ila on kez idrara çıkarken, idrar sıklığınızın aniden artması veya azalması endişe verici olabilir. Özellikle de gece sık sık uyanıyorsanız. Bazı insanlar idrar yapma ihtiyacı hissedebilir. Ancak tuvalete gittiklerinde az miktarda idrar çıkar. Bu tatminsiz idrar, böbrek taşının üretere doğru hareket ettiğinin bir işareti olabilir. İdrarda kan bulunması, hematüri olarak da bilinir, böbrek enfeksiyonu, böbrek taşları veya böbrek yetmezliğinin bir göstergesi olabilir. Böbrekler düzgün çalışmadığında, kan idrara geçebilir ve idrar kahverengi, morumsu veya kırmızı renge bürünebilir. Kadınlar bu belirtiyi görmezden gelip, regl döneminin geç kalmasına bağlayabilirler. Köpüklü idrar, böbreklerinizin düzgün çalışmadığının ciddi bir göstergesi olabilir. İdrarın renginin değişmesi ve köpüklenmesi, kandaki büyük protein miktarının böbrek filtresinin genişlemesi nedeniyle idrara sızdığını gösterir. Bu protein sızıntısı, böbrek hastalığının bir işareti olarak göz ardı edilmemelidir. Köpük, çırpılmış yumurta yaparken oluşan köpüğe benzer çünkü böbrekler düzgün çalışmadığında, yumurtalarda bulunan albümin adlı protein idrara geçer. Yorgunluk, ikinci belirtidir. Böbrekler düzgün çalışmadığında, kanınızda birçok atık birikimine neden olabilir. Bu da kendinizi zayıf, yorgun, baş dönmesi ve konsantre olamama gibi hissetmenize yol açabilir. Sağlıklı böbrekler, kırmızı kan hücrelerinin üretiminde yardımcı olan eritropoietin hormonu da üretir. Kırmızı kan hücreleri, vücuda oksijen taşır. Oksijen miktarının azalması, organlara ulaşan oksijenin azalmasına ve daha az enerjiye neden olur.
Bu nedenle, dinlenmiş bir geceden sonra bile yorgun hissetmek, böbrek hastalığının bir işaretidir. Üçüncü belirti, şişliklerdir. Bacaklarınızda veya gözlerinizin altında sabahları gördüğünüz torbalanmalarda şişlikler olabilir. Böbrekler düzgün çalışmadığında, vücudunuzda sıvı birikir. Böbrek yetmezliği durumunda, kanınızdaki sodyum miktarı artar ve bu da sıvı birikimine neden olur. Bu sıvı, yerçekimi etkisiyle ayak bileklerinizde, ellerinizde, ayaklarınızda veya bacaklarınızda şişlikler oluşturur. Böbrek hastalığında ekstremitelerde şişlik olması, venöz, karaciğer veya kalp kronik hastalıklarının bir işareti olabilir. Ödemler ayrıca, albümin eksikliği nedeniyle de oluşabilir. Bu belirti, karaciğer hastalıklarında da görülebilir çünkü böbrekler ve karaciğer birbirine bağlıdır. Her iki bölgede de şişlik oluşursa, böbrek yetmezliğinin bir işareti olabilir. Dördüncü belirti, nefes darlığıdır. Nefes darlığı genellikle akciğer veya kalp hastalıklarıyla ilişkilendirilir. Ancak böbrek hastalıkları da buna neden olabilir. Nefes darlığı, böbreklerinizin filtreleyemediği fazla sıvı ve toksinler nedeniyle ortaya çıkabilir. Anemi ve düşük kırmızı kan hücresi sayısı da vücudunuzda oksijen eksikliğine yol açabilir. Daha ciddi durumlarda sırt üstü yatmak, boğulma hissine neden olabilir. Boğulma hissi yaşıyorsanız, derhal bir doktora görünmelisiniz. Beşinci belirti, kuru ve kaşıntılı deridir. Kan temizleme, böbreklerin ana işlevlerinden biridir. Böbrekler düzgün çalışmadığında, kaşıntıya neden olur. Böbrekler sadece toksinleri filtrelemekle kalmaz, aynı zamanda kırmızı kan hücreleri üretir ve kemiklerimizde doğru mineral miktarını korur. Kuru ve kaşıntılı deri, böbrek yetmezliğinin bir işaretidir. Çünkü vücudun mineral dengesini sağlayamazlar. Cilt reaksiyonları, kanınızdaki toksinlerin birikmesinden kaynaklanabilir. Bazı insanlar kaşıntıyı sadece bir bölgede hissederken, bazıları tüm vücutta hissedebilir. Cilt rengi de sarıdan kahverengiye dönebilir. Bu da toksinlerin varlığını gösterir. Dermatologlar, vakaların yüzde onunda böbrek problemlerini teşhis ederler. Eğer cilt sorunları yaşıyor ve hafifletmek için her şeyi denediyseniz, böbreklerinizin sebep olabileceğini unutmayın. Altıncı belirti, ağız kokusu ve metalik bir tat almaktır. Böbrek hastalığı olan bazı insanlar, yiyeceklerinde metalik bir tat alabilirler ve sürekli ağız kokusundan şikayet edebilirler. Bu belirti, iştahsızlıkla birlikte olabilir. Üremi, kanınızdaki toksin birikimi nedeniyle ağız kokusuna, kusmaya ve mide bulantısına yol açabilir. Yalnızca yemek düşüncesi bile mide bulantısına neden olabilir.
Bir doktora görünmek için beklememelisiniz. Yedinci belirti, uyku bozukluklarıdır. Böbrekler düzgün çalışmadığında, kanınızdaki toksinler vücutta zarar verici etkiler yaratır ve bu da düzgün uyumanızı ve dinlenmenizi zorlaştırır. Ayrıca, uyku apnesine neden olabilir. Uyku apnesi, uyku sırasında solunumun durup tekrar başlaması durumudur ve bu da yüksek sesle horlamanıza ve bazı durumlarda rahatsız edici olmasına yol açabilir. Sekizinci belirti, yüksek tansiyon ve diyabettir. Bunlar belirtiler olmasa da, tansiyonunuz yüksekse veya diyabetiniz varsa, böbrek hastalığı riski yüksektir. Yüksek tansiyon, böbrek yetmezliğinin yüzde kırkında en yaygın neden olup, her üçüncü diyabet hastası böbrek hasarı yaşamaktadır. Kan şekeri kontrol altına alınmazsa, kan kalınlaşır ve böbreklerdeki küçük kan damarlarının yırtılmasına neden olur. Yüksek tansiyon, böbreklerdeki küçük damarları da zarar verebilir. Tansiyon, böbrek hastalığının hem nedeni hem de sonucudur. Çünkü böbrekler kan basıncının korunmasında sorumludur. Sağlıklı böbrekleri korumak istiyorsanız, kan şekeri ve tansiyonunuzu kontrol altında tutmalısınız. Bu belirtiler genellikle hafif kabul edilir ve en ciddi belirtiler, böbreklerin yetmiş seksen i zarar görmüşken ortaya çıkar. Ancak, böbrek hasarını birkaç basit önlemle geri almak mümkündür. Yeterli su içmek, böbrek taşları ve enfeksiyonların başlıca nedenlerinden biri olarak kabul edilir. Günde dört ila altı bardak su içmek, böbreklerinizin düzgün çalışmasını sağlar. Sıcak veya sıcak su tüketmek daha faydalı olabilir. Böbrek hastaları üzerinde yapılan bir çalışmada, hastalar otuz dakika içinde bir litre sıcak su tükettiklerinde, kreatinin ve üre seviyelerinde yüzde yirmi azalma görülmüştür. Aşırı tüketim ise böbreklerinizi zorlar. N S A İ'ler gibi iltihabı azaltıcı ilaçlar, böbrekleri zarar verebilir. İbuprofen veya naproksen gibi ilaçlar böbrekleri olumsuz etkileyebilir ve antibiyotikler de böbrekler üzerinde ciddi etkiler bırakabilir. Bu etkili ilaçlar, vücuttan bakterileri uzaklaştırırken böbrekleriniz, antibiyotiklerde bulunan toksinleri atmak için fazla çalışmak zorunda kalır. Böbrekleriniz normal çalışıyorsa, antibiyotikler sorun yaratmaz. Ancak böbrek problemleriniz varsa, antibiyotik almadan önce mutlaka bir doktora danışmalısınız. Penisilin, sülfonamidler veya benzeri antibiyotikler gibi ilaçlar kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Düzenli egzersiz, sağlıklı bir yaşam tarzı için vazgeçilmezdir. Egzersiz, böbrekler, akciğerler, beyin ve kalp için faydalıdır. Düzenli egzersiz, optimal tansiyon ve böbrek sağlığını korumak için gereklidir. Günlük koşu, bisiklet sürme, yüzme veya yürüyüş yapmak, uzun vadede sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratır. Eğer elli yaşın üzerindeyseniz, ailenizde kalp damar hastalıkları geçmişi varsa veya düşük doğum ağırlığıyla doğmuşsanız, böbrek fonksiyonunuzu düzenli olarak kontrol ettirmeniz büyük önem taşır. Bu, gelecekteki komplikasyonları önlemenin en iyi yoludur. Unutmayın ki, böbrekler doğanın güçlü detoks sistemidir.
Bir kez böbrekler yetmez hale geldiğinde iyileşmesi zordur. Bu belirtilere dikkat edin ve böbreklerinizi sağlıklı tutmak için yaşam tarzınızı değiştirin. Sağlıklı böbrekler için bu önemli ipuçlarını uygulamayı ihmal etmeyin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başkalarını da böbreklerine özen göstermeleri için teşvik etmek adına videomuzu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.